Aa!
Bugün Josie diye bir kız oynamaya bizim eve gelecek.
Kolileri ezmeye bayılıyorum.
Sizce Josie de koli ezmeyi sever mi?
Evet.
Evet, ona nasıl ezeceğini göstereceğiz.
Evet.
Josie yeni evimizin karşı sokağında oturuyor. Onu bisikletine binerken görmüştük. Çok eğlenceli.
İşte bir tane daha. Bu sokakta yeni bir arkadaşınızın olması çok iyi olacak, değil mi?
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Josie gelmiştir.
Kapı çaldı.
Geldiler.
<laughs>
Merhaba Josie. Merhaba.
Merhaba. Merhaba, içeri gel Josie. Merhaba Bayan Miller. Ben Joy, bu da Topsy.
Çok memnun oldum. Lütfen bana Mari deyin. Merhaba Topsy. Yeni evinizi beğendiniz mi?
Evet, bayıldım. Kırmızı bisikletini de çok beğendim Josie.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi içeri gelin.
En sevdiğim renk kırmızı.
Benim de en sevdiğim renk kırmızı. Çak.
Çak ne demek?
İki kişi aynı şeyi söylediğinde ya da aynı şeyden hoşlandığında çak der.
İkimiz de kırmızıyı seviyoruz Çak.
Çak.
Tim, Josie geldi. Hadi gidip Tim'e merhaba de.
Merhaba Tim.
Merhaba Josie.
Şuraya bak, ne çok koliniz var. Düşündüm de bunlarla bir şey yapabiliriz.
Biliyorum. Bu yüzden onları eziyorum. Sen de koli ezmek ister misin?
Evet, çok.
Hadi gel Josie. Beraber ezebiliriz.
Ben böyle yapıyorum. Bak.
Daha iyi bir yöntem biliyorum bak.
Ha, ne güzel.
Çok iyiymiş. Ben de öyle yapacağım.
Peki buna ne dersiniz? Aa, üstüne atlayamıyorum, çok yüksek.
Denemek istiyorum.
Çocuklar, meyve suyu isteyen var mı?
Ben isterim.
Tamam.
Geliyor musun Tim?
Hayır, ben kolilerin üstünde zıplamaya devam edeceğim.
Tamam.
Tamam, olur, ben getiririm.
Meyve suyumu burada içebilir miyim lütfen?
Dikkat et Tim. Tim. Elma suyu mu portakal suyu mu istersin Josie?
Elma lütfen. Ben en çok elmayı severim.
<laughs>
Ben de en çok elmayı severim. Çak.
Çak demeyi nereden öğrendin Topsy?
Josie öğretti.
Okulda böyle diyoruz.
Aa, sen okula mı gidiyorsun?
Evet, yakındaki ilkokula gidiyorum. Hazırlık sınıfındayım ama yakında birinci sınıfa geçeceğim.
Ne güzel. Biz de seninle aynı okula gideceğiz Josie.
Çok seveceksiniz. Öğretmenimin adı Bay Terry ve bir sürü değişik şey yapıyoruz. Okuyoruz, yazıyoruz, bir şeyler çiziyoruz.
Harika.
Neler çiziyorsunuz Josie?
Bugün tavşan resimleri yaptık çünkü sınıfa bir tavşan alacağız.
Bizim de Kıvrak diye bir tavşanımız var. Onu görmek ister misin?
Evet, isterim.
Hadi.
Topsy, Kıvrağın yanına gitmeden önce bunu Tim'e götürebilir misin?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Al bakalım Tim. Tim?
Aa, buradayım.
Al bakalım, ne yapıyorsun?
Odamda bu kutulardan bir şey yapacağım.
Josie ve benimle oynamak istemiyor musun?
Aa, belki biraz sonra. Teşekkür ederim Topsy.
Kıvrak çok yumuşak. Tavşanın olduğu için çok mutlusundur.
Teşekkür ederim Josie.
Bu kadar yeter kızlar. Kıvrak sana alışıyor Topsy ama artık dolaşması lazım. Ellerinizi yıkayın lütfen.
Tamam.
Teşekkür ederim. Tim, çay hazır.
Hadi.
Geliyorum. Çayın yanında nefis balık kraker, cips ve kuru yemiş yedik.
Sonra da çilek ve dondurma. Çileği çok severim.
Ben de. Çak çak. <laughs>
Josie, hani kolilerden bir şey yapabiliriz demiştin ya.
Evet.
Birkaç kutuyu yukarı çıkardım. Bir şey yapmama yardım etmek ister misin?
Evet, tabii ederim. Bu son çileğim.
Benim de.
Çak.
Çak. Bu güzel çay için teşekkür ederiz anne. Josie ile ben artık kalkabilir miyiz?
Evet, kalkabilirsiniz.
Hadi gel Josie.
Tamam. Çay için teşekkür ederim Joy teyze.
Rica ederim.
Hadi gel Josie. Bak bu kolileri bir şey yaparız diye getirdim.
Aa evet, ne yapsak acaba?
Ben bir robot yapmayı düşünüyordum. Ne dersin?
Ya da kıvrak gibi bir tavşan?
Tavşan mı?
Evet.
İkisini de yapabiliriz.
Yani robot ve tavşan mı?
Yani robot tavşan harika olur değil mi?
Bu gerçekten harika bir fikir Tim. Hiç robot tavşan yapmamıştım.
Vücudu için bu büyük kutuyu kullanabiliriz. İşte bu.
Bu da kafası olur.
Aa, evet. Josie ile robot tavşanımızı yapmaya başladık ve yardım etmesi için Topsy'yi yukarı çağırdım. Topsy! Gel bak ne yapıyoruz? Biraz paket kağıdıyla alüminyum folyo da getir lütfen, olur mu?
Annem bize biraz eskimiş folyo verdi.
Ve kolilerimizden en güzel robot tavşanı yaptık.
İyi seçim Tim.
Bıyık olarak boru temizleyici kullandık.
Aa, harika. Bu kıvırmaya yardımcı olur mu?
Evet, böyle kıvırıyorsunuz.
Josie bize nasıl kıvıracağımızı gösterdi.
Evet.
Kopar onu Tim. Kopar hadi.
Ve belki...
Beyazı şuraya yapıştır.
Böyle mi?
Hayır, böyle yırt çünkü daha küçük gerekiyor.
Böyle.
Bu maviyle iki tane de mavi yapabilir miyim lütfen?
Evet. Buraya da biraz fazladan koyalım. Ne olur ne olmaz.
<laughs> Bakın yapışkanın ucunda baloncuk olmuş.
<laughs>
Faaliyet yapmayı seviyorum.
Josie ile birlikte faaliyet yapmayı sevdim.
Ben de sizinle yapmayı sevdim Topsy ve Tim.
Aha, teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim Josie.
Aa, ne kadar zekisiniz.
Teşekkür ederiz anne. Bu bir robot tavşan.
Oh.
Ona bir arkadaş yapmak istiyorum.
Bir de kafes.
Bütün kutuları kullanırız.
Evet.
Anne sen de yardım edebilirsin.
Aa, isterdim ama artık Josie'nin eve gitme vakti Tim.
Aa,
Oo.
Üzülmeyin, Josie başka zaman yine oynamaya gelebilir.
Evet.
Ya da gelecek sefer siz bize gelirsiniz Topsy ve Tim.
evet.
Yaşasın.
O zaman annem dedi ki yakında büyüklerin okuluna gitmeye başlayacaksınız.
Yakında büyüklerin okuluna gitmeye başlayacaksınız.
Yakında büyüklerin okuluna gitmeye başlayacaksınız. O zaman Josie'yi her gün göreceksiniz.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs>
Ben okula bisikletle gidiyorum.
Aa, biz de bisiklete binmeyi öğrenebilir miyiz? Hem o zaman Josie ile beraber gideriz anne.
Lütfen.
Evet, öğrenebilirsiniz ama bunu kesinlikle başka bir zaman yaparız. Hadi Josie, eve gitme vakti.
İşte annem böyle dedi.
Böyle dedi.
Aferin, hadi bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
Bugün yeni arkadaşımız Josie bize oynamaya geldi. Eski kolilerden ne yaptık hatırlıyor musunuz?
Bir tavşan mı? Yoksa robot mu? Yoksa robot tavşan mı?
Cevap yapboz parçasının arkasında.
Bildiniz, robot tavşan.
İzleyin. Annem bize biraz eskimiş folyo verdi.
Ve kolilerimizden en güzel robot tavşanı yaptık.
İyi seçim Tim. Bıyık olarak boru temizleyici kullandık.
Aa, harika, bu kıvırmaya yardımcı olur mu?
Evet. İşte böyle kıvırıyorsunuz, gördün mü? İşte böyle, evet.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Tada!
Oh, harika. Bakayım. Oh, ah, çok güzel. Şimdi ne yapalım?
Şimdi bahçeye çıkabilir miyiz babaanne?
Tabii ki.
Mosi ile.
Oh, top getirmece oynayalım.
Olur tabii. Tabii.
Ben Mosi'nin topunu alayım.
Önce bana yardım et Topsy. Bunları bulaşık makinesine yerleştirelim.
Bahçede Mosi ile oynamayı seviyoruz. Hadi gel Mosi.
İşte böyle. Aferin sana. Tamam, ver bakalım. Evet.
Mosi?
Mosi.
Mosi?
Dur. Mosi nerede?
Mosi?
Biliyor musunuz, size gelirken çok durgundu.
Aa. Ha Mosi, demek buradaydın.
Neyin var kuçu kuçu?
Hasta mısın Mosi?
Oo, buraya gel Mosi. Gel de biraz su iç bakalım.
Babaanne, Mosi sürekli patisini yalıyor.
Ah, öyle mi? Belki de patisi acıyordur. Dur bakayım. Bir bakalım, gel. Evet, aferin sana. Evet. Ah. Bir şey yok gibi görünüyor ama ne olur ne olmaz veterinerden bir randevu alalım hemen, tamam mı çocuklar?
Oh, zavallı Mosi.
<laughs>
Buldum. Veteriner randevuna kadar sana ben bakarım Mosi. Veteriner setimi getireyim.
Ah, unutma Topsy, Mosi pek iyi değil. O yüzden bugün her zamanki gibi onunla oynayıp kucaklaşmayı bekleme.
Tamam.
Hı hı.
Tamam Mosi. Su kabını doldurayım. Sonra da babaanneme sana kraker verebilir miyiz diye sorarım, tamam mı? Seni seviyorum.
Tamamdır. Bunun için Mosi'ye veterinerden randevu aldım.
İşte. Mosi, kabına taze su koydum.
Ah. Aferin sana.
Mosi'ye kraker verebilir miyiz lütfen babaanne?
Ver tabii Tim. Kraker kabını getirebilir misin lütfen?
Aa evet. Tüh. Mosi'nin kabında hiç köpek krakeri kalmamış. Ha, hepsi bitmiş.
Oh, zavallı Mosi.
Buldum. Biz köpek krakeri yapabiliriz. Geçmiş olsun kuçu kuçu krakerleri.
Evet Tim, bu çok hoş bir fikir. Ama köpek krakeri tarifimiz yok ki bizim.
Aa, köpek krakeri tarifini internetten bulabiliriz babaanne.
Tamam o zaman, tabletimi getirir misin lütfen? Hadi bakalım, içeride bir yerde olacaktı. Koridordaki sehpada.
Tamam. Oh, Mosi için köpek krakeri yapacağız. Bize yardım etmek ister misin?
Ay yok sağ ol. Ben iyi bir veteriner olup Mosi ile ilgileneceğim.
Ah, tamam.
Sen öylece yat Mosi.
Babaannemle internette köpek krakeri tariflerine baktık.
Evet. İşte bu olabilir.
Ben de Mosi'ye baktım. Şimdi patini saracağım Mosi. Bak göstereyim. Doktor Sosis köpeğin incelmiş patisini saracağım. Bak. İşte oldu Doktor Sosis köpek. Artık daha iyisin. Gördün mü Mosi? Patini bandajlamak canını yakmaz. Oh Mosi, uyuyacak mısın? Babaanne, Mosi'nin patisini saracaktım. Ama uyuyakaldı.
Ah, uyumak ona iyi gelir tatlım.
Ah, yardım edebilir miyim?
Evet.
Önce ellerini yıka lütfen Topsy.
Tamam.
Şimdi kabın içine yarım çay kaşığı tuz koyalım. Evet. Eğlenceli kısmı geliyor şimdi.
Aha. <laughs>
Bak Topsy, kardan adam oldum.
<laughs>
Ben de. Şimdi ne yapıyoruz babaanne?
Una yumurta ve tuz ekleyip karıştırıyoruz. <laughs>
Aha. Oo.
Karışım hazır olduğunda krakerlere kemik şeklini verdik.
<laughs> Harika. <laughs> Benimkine baktım.
Aa, çok güzel Topsy, aferin.
Gerçekten çok iyi görünüyorlar Topsy ve Tim.
Kemik şeklinde bir tane daha yapacağım.
Ben de.
Bitiyor mu Tim? Aferin size Topsy ve Tim. Şimdi hadi gelin de ilk tepsiyi fırına koyalım.
Yaşasın!
Yaşasın. Babaannem krakerleri pişmesi için fırına koydu.
Piştikten sonra krakerlerin soğuması için uzun süre beklememiz gerekti.
Çok nefis görünüyorlar babaanne.
Ah, tatları bize güzel gelmez Tim. Çünkü bunlar köpek krakeri. Şimdi Mosi'ye vermek için birer tane alın.
Mosi, sana mama getirdik.
Al bakalım Mosi. Hadi Mosi, hadi. Hala patisini yalıyor babaanne. Hala patisini yalıyor. Dikkat et Mosi, dikkat et.
Babaanne, Mosi kraker istemiyor.
Öyle mi? Durun bir bakayım.
Patisinde bir şey var babaanne.
Öyle mi? Düz yat, düz yat. İşte böyle. Oh, sanırım bir taş bu. Patisine batmış.
Aa evet, bu yüzden patisini yalıyormuş.
Onu çıkarmamız gerek.
Ah evet. Onu çıkarmamız gerek. Doğru, haklısın. İyi ki veteriner Topsy sana bakıyormuş Mosi. Bakalım ben çıkarabilecek miyim? Evet.
Ah, işte çıktı. Tamam, bakın bu bir taşmış.
Aa evet. Demek bu yüzden patisini yalıyormuş.
Evet, öyle. Artık iyi, gördünüz mü? Evet.
Aferin sana.
<laughs>
Annem geldi.
Ben geldim.
Bak Mosi, annem geldi.
Bak Mosi'nin patisine ne girmiş anne.
Ah, neymiş?
Mosi patisini yalıyordu. Biz de onun için geçmiş olsun maması pişirdik.
Anneme Mosi'nin acıyan patisini anlattık.
Patisinde bir taş buldum babaanne. Mosi'nin yine de veterinere gitmesi gerekiyor mu?
Hayır, randevuyu iptal ettim. Sanırım biraz acıkmıştır artık.
Bak Mosi, sana köpek krakeri yaptık artık. Tadına bakma zamanın geldi. Bunlar çok özel. Gel Mosi. Hey Mosi, otur hadi. Otur Mosi.
Hadi otur, otur. Otur Mosi.
Güzel. Güzel. Şimdi al. Aferin sana Mosi, akıllı kız.
Akıllı kız. Al bakalım bir kraker daha.
Aferin sana.
Aferin Topsy ve Tim. Mosi'ye geçmiş olsun krakerleri yapmanız ne kadar hoş.
O zaman annem dedi ki... Yarın içinde bir sürü şey yapacağız.
Yarın içinde bir sürü şey yapacağız.
Yarın içinde bir sürü şey yapacağız Topsy ve Tim. Anaokulu arkadaşlarınıza kurabiye yapacağız, unuttunuz mu?
Aa evet.
Aa evet.
<laughs>
Yarın okulda son günümüz.
Ve herkes için kurabiye yapacağız.
Evet, çok güzel. Hemen kurabiye tarifi bulalım.
Evet.
Pişirmeden önce ellerinizi yıkayın.
İşte annem böyle dedi.
İşte annem böyle dedi.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs>
Bugün Mosi'nin patisi incinmişti. Peki patisinde ne bulduğumuzu hatırlıyor musunuz?
Bir taş mı?
Yoksa bir diken mi?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz. Cevap bir taş. İzleyin.
Düz yat, düz yat. Evet, işte böyle. Dur bir bakayım. Sanırım bir taş bu. Patisine batmış, bakın.
Aa evet, bu yüzden patisini yalıyormuş.
Onu çıkarmamız gerek.
Oh. Evet, vay canına. İki veteriner Topsy sana bakıyormuş Mosi. Bakalım ben çıkarabilecek miyim? Evet işte, hadi bakıyoruz. Hı. Ah, işte çıktı. Bakın bu bir taşmış.
Aa evet.
Evet.
Demek bu yüzden patisini yalıyormuş.
<laughs> Evet öyle. Artık çok iyi.
Aferin sana. Aferin sana.
<laughs>
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.